Çok kötü ya, ben buna böyle bilmem.
Ekmek köpeği olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar tekrar diyorum, herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Rıdvan Olucak. Bugün sizlere Süleyman Pro kardeşimle beraber on üç yaşındaki bizi izleyen bir takipçimizden araba alacağız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Bu bizim için çok mutlu verici, mut, hani umut verici, mutlu, sevindirici bir şey. Niye arkadaşlar? Çünkü takipçilerimiz bizlerimizin e, yardımına koşuyor. Biz de onların yardımına koşuyoruz diyoruz. Onların e, ihtiyacı varmış. Arabası sattı, bizim de ihtiyacımız vardı. Arabalarını aldık diyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar. E, şimdi Süleyman kardeşim bugün ne alacağız?
Serçe.
Kaç model?
doksan bir model.
doksan bir model siyah bir serçe alacağız. Uygun yolla alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz sürekli uygun yollara araba alıyoruz. Bu arada her yerden mesaja geliyor ilanlardan. Bütün ilanları koşuyoruz. Varsa arabanız sizin arabanızı alalım diyoruz. Tabii ki uygun yol olmak şart ediyoruz. Ve arkadaşlar fazla tutmadan hemen notere gidelim. Kardeşimizden arabamızı alalım. Ondan sonra arabamızı yapmaya başlayalım. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Bugün hem arabamızı alıyoruz hem de topluyoruz inşallah. Direkt videomuza başlıyoruz. Evet Süleyman kardeşim, bugün takipçilerimizden kaç like istiyoruz?
Allah gönüllerinden ne koparsa ben bir şey istemiyorum.
Nasıl oğlum? Bir şey de ya, bir şeyler de ya.
Allah ne atarlarsa olur ya.
Ha, peki kardeşim e, bugün e, başka ne istiyorsun?
Yanına da bir abone olurlarsa güzel olur.
Ha, olurlarsa, olma şansları varsa olabilir diyoruz ve o zaman videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç yaşındaki kardeşimizden e, bir serçe aldık. İlk hevesiymiş vallahi, bu yaşa küçük yaşa başlamış. Tofaş aşkı. Tofaş aşkının yaşı olmaz, doğru mu?
Doğru abi.
Sattın değil mi kardeşim aracımıza? Hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun abi.
Serçemizi aldık bakalım. Tekrardan hayırlı olsun kardeşim. Gördüğünüz gibi Süleyman Pro Baba yeni arabasıyla geliyor bize. Kardeşimiz hayırlı olsun. Evet. Süleyman Pro kardeşimiz. Yeni araban hayırlı olsun kardeşim.
Evet.
Nasıl kardeşim araban sağa sola biraz yıpranmış gibi ama.
Evet. Çok kötü ya, ben buna böyle bilmem ben.
Böyle bilmem ne yapacağız?
Yok kardeş.
Ne yapacağız kardeş? Sağa sola her taraf vurulmuş, yamulmuş, yamulmuş ama. Ne yapacağız peki?
Boyat kardeş, Allah Allah.
Boyatayım mı? Tavan da mı siyah yapsak? Ya, tavan da beyaz olsun değil mi kardeşim? Tamam baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman Pro kardeşim şu an ne yapıyor kardeşim? Macuna kalıyor değil mi? Macun çatlamış bak burası.
Evet. Kazıyoruz.
Şöyle macun çatlamış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi macunumuzu aldık, şöyle karıştırıyoruz. Aracımıza çekeceğiz macunumuzu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle macunumuzu alıyoruz bir saniye bak şu şekilde. Tamam mı abi? İlk başta üstten bir geçiyoruz şöyle temizlik amacıyla. Heh. Burayı bu şekilde anladın mı arkadaşlar? Bir saniye. Şu an gördüğünüz gibi şu an Süleyman Pro'nun arabasını yapıyoruz şu anda. Burası ne? Böyle burası vurukmuş, düzeltmişler fakat macun almamışlar. Böyle ufaktan bir zımpara yaptık. Şimdi onun üstüne macun çekiyoruz. Şöyle bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Biliyorsunuz abi. Şimdi bunu şöyle tekrardan şöyle alıyoruz. Sen dönmedin bari ben döneyim. Zalimin kızı.
Aman oğlum yanlama. Madem gireceğiz kabire yanlayalım habire hocam. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi zımpara işlemi yapıyoruz şu anda.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda e, Süleyman kardeşimiz ne yapıyor kardeşim? Yoklama macun çekiyor oralara. Yani sert macun çekiyoruz. Yani biz zaten inceli kaba işini yaptık. Sert macun çekiyor şu anda şuralara. Şuranın e, zımparası yaptık. Tekrar macun çektik şuralara falan. Şu an arkadaşlar aracımız boyaya hazırlanıyor. Tertemiz macunlanmaya üzere. Arkadaşlar gördüğünüz su zımpara yapıyor şu an aracımızın pütürlü noktalarına. Boyaya gideceğiz çünkü. Yetişecek mi sen Süleyman kardeşim?
Yetişir.
Yetişir inşallah diyoruz bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz çoğu yerini macunladık aracımızın. Şu anda ne yapıyoruz? Zımpara yaptık. Sıradaki işlemimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda aracımızı boya yani şeye götüreceğiz. Ee, fırına götüreceğiz. Fırına aracımızı jilet gibi boyayıp çıkartacağız inşallah diyoruz. Şu an aracımızı gördüğünüz gibi karşınızda arkadaşlar. Evet, şu anda gördüğünüz gibi aracımızı aldık. Ee, seyahate çıktık, doğru mu Ahmet kardeşim? Aynen. Süleyman Pro da burada araç sahibimiz. Araba böyle binmedi dedim. Ağzıma sıçtı. Ellerimizin halini görüyorsunuz arkadaşlar. Üstümüzün başımızın halini görüyorsunuz. Tabii her şey Süleyman Pro'nun destekleri için. Şimdi arabamızı bel altı metalik bir renge boyayacağız. Doğru mu kardeşim?
Aynen.
Hangi metalik olursa kafamıza göre boyayacağız bakalım. Hadi bakalım. Allah muhafaza. Allah razı olsun. Hadi inşallah. Hadi gidiyoruz bakalım boyaya. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yanından bir maskeleme yapıyoruz. Boya işlemine de başlıyoruz. Yanından bir maskeleme yapıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz maskeleme işlemi yaptık. Tavanı pek fazla maskelemiyoruz çünkü zaten tavanda yarına boyayacağız. Bugün bel altı boyuyoruz. Doğru mu kardeşim arabayı? Ve direklerin rengi de değişiyor. Direkler siyahtı. Şuraları da boyuyor işte biraz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bu şekilde. Bu arabayı metalik siyah rengini atacağız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi boya fırındayız. Ve macunlama işlemimizi falan yaptık. Ondan sonra bugün yanımızda boyacı bir yardımcı abimiz yok. İlk defa kendimiz boyatacağız. Süleyman kardeşim sence başarabilecek misin bu işi? Aracımızın rengi de metal siyah olacak. Sen, Süleyman sence başarabilecek misin bu işi kardeşim?
Vallahi belli olmaz.
Allah yardım eder. Aslan niyetine boyayacağız bakalım arabamızı. Şu macunun astar falan atacağız biraz. Dümdüz bir araba yapacağız. Ahmet kardeşim sence olacak mı kardeşim? Sıkıntılı bir şey ama yapacağız inşallah değil mi kardeşim? Uzaktan uzaktan boya boya düzgün bir araba haline getireceğiz inşallah arabamızı. Abi Allah yardım eder. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi marşaba verdi abimiz. Buna bir boya boşaltacağız. Yavaş kardeş. Oldu mu yarısı? Az daha boya.
Az daha biraz daha.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda e, boyamızı karıştırdık. Şöyle döküyoruz. Bir saniye abi. Şöyle döktük. Şimdi bunu Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapat. Arkadaşlar ezberime şeytanlara şuralara diyorum. Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Allah'ım sen şu arabamızı hayırlısıyla en güzel araçlar şekilde boyamamızı nasip eyle ya Rabbim diyoruz. Amin diyoruz. Ve gördüğünüz gibi Bismillahirrahmanirrahim diyerek bu güzel boyamıza başlıyoruz. Fazla atmıyoruz abi şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz aracımızın son hali bu şekilde. Boyamızı yaptık yapabildiğimiz kadarıyla. Kendimiz boyadık. Pek boya değil ama boyamaya başladık, başladığımızı sanıyorum. Şu anda görüyorsunuz. Boyayabildiğimiz kadar boyadık. Şimdi biraz fırında kuruyacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maske işlemimizi söküyoruz şu an aracımızdan. Aracımızın boyası jilet gibi çıktı şu an arkadaşlar karşımıza. Şimdi arkadaşlar nasıl olmuş boyası? Şimdi geri kalan mesela şurayı niye boyamaz diyeceksiniz. Burayı niye boyamadık? Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Buraya beyaz boya atacağız. Beyaz boyayla yapacağız inşallah burayı. Şu an aracımız gördüğünüz gibi jilet gibi parlıyor. Gördüğünüz gibi ezan okunuyor. Az Allah Celle Celaluhu diyoruz. Aracımız boyandı ve çıktı karşına şu an arkadaşlar. Parlamaya başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda arabamız pavyona döndü. Nasıl kardeşim şu anda işimiz?
Evet, güzel.
Yeni boyamızı da şu an gördüğünüz gibi gidiyoruz bakalım. Yeni boyattık daha kuruma aşamasında. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı yaptık fakat bugün günaydın diyoruz ilk başta tekrardan. Gördüğünüz gibi abi arabayı yapıyoruz. Kuş gel sen buraya sıç bak. Sumu döktüm ama ne faydası var? Sen buraya niye sıçıyorsun abi? Arabamızın sahibi geldi. Süleyman kardeşim bu şekilde beğenmem boyat dedim bu arabayı. Biz de boyattık tabii biraz tozunu.
Evet.
Oğlum bak buralar hep toz oldu. Toz çekiyor. Yeni boya toz çekiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama arabamız jilet gibi oldu. Süleyman kardeşim yorumlarını alalım. Süleyman kardeşim senin yorumların ne kardeşim?
Evet, güzel oldu. Bir tavan boyanacak gibi.
Ha, tavan kaldı arkadaşlar. Boyanmayan tavanı kaldı.
Direklerle birlikte.
Ondan sonra zamanki sonraki zamanlarda Süleyman boyattı. Biz bel altını boyattık. Çünkü tavanla boyatması bir gün sonra yapılması gerekenmiş.
Evet.
Hani tavanla bel altını aynı anda boyayamayız. Doğru mu kardeşim?
Evet.
Ee, ondan şu an arkadaşlar bel altımız boyandı. Ama bel altımız da jilet gibi oldu yani bence. O şekilde çok güzel oldu arabamız. Ee, isterseniz arkadaşlar bize Süleyman Pro bir sür bakalım. Al baba anahtarını vereyim hemen araban sana. Şu anda gördüğünüz gibi tralayı kapalı bir anahtarı şov yapacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Süleyman Pro Baba serçeyle dönecek bakalım inşallah. Dönebilecek mi kardeşim? Kendine güveniyor musun? Sağa sola vurma dikkat et kardeşim bakalım hadi. Gördüğünüz gibi şu anda e, serçemizi ben aldım. Döndük döndük Süleyman Pro biraz zorladı bakalım. Güzel bir tur oldu. Dönme turu, yanlama turu oldu bakalım. Gördüğünüz gibi yanlamaya devam edelim. Şu anda da geri eve doğru gidiyoruz. Süleyman kardeşim araba nasıl oldu sence kardeşim?
Güzel oldu ama motor biraz zayıf, güçsüz.
Ha, biraz zayıf çünkü bir dört bir araç. bir dört mi yaptık? bir üç mü? Bir araç ama güzel dönme yanlamalı bir drift videomuz oldu. Arkadaşlar gördüğünüz videodan sonra geçiyoruz. Hepinize kendinize saygı Avatar'ın öyle videomuzu bitiriyoruz. Süleyman kardeşim ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz.
Süleyman görüşürüz. Zafer kardeşim sen ne diyorsun kardeşim?
Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet o da öyle. Ben de videomuzu beğenseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yanladık falan arabamız çok tozlandı. Bunu da yıkayacağız birazdan. Bir sonraki videolarımızda inşallah arabamızı tamam yapacağız ve videomuzu bitiriyoruz.